Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere söylenen sözlere içim acıdı yine hangi kalbi mutlu edersin sevebilir misin sen nasıl bir resim Yazledim kör almıştı benim Nasıl sevdim seni Yıkıp da gittim beni Sevmiyordun neden oynadın Neden beni kırdın Bu kalbi dağıttın. Aldım betu alırımla huzurun kalmasın uykuların da kaçsın gelme sakın istemem seni o yalan sözleri sahte bakan gözleri mutlu et sen gittiğin yeri sensiz ben bir deli kaderim buymuş benim bir gün duyarsan sen ismimi tanımasan beni sevmem dedim de mi elinden tutun adamla yürü bak yoluna sakın bakma arkana semtimde huzurum kalmadı buna çalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdim her sokak sonunda, kafelerde, parkta hatıralarınlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tatlı zalamıyım. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum Değer mi Seven bir kalbi param parça edip yürüyüp gitmene sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene şimdi evde almıştır sana lüks bir araba kavuştun rahata Değer mi bir be para pula Eve arabaya hakkım haramdır sana Sonunda bulmuşsun sen neve Tahilene layık bir damat adayı Yazlık ve arsaları vardır Sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı Yazdıkça midem bulanmıyor Gözlerim gözüm kararlı ya tansiyonum fırlıyor aklıma getirdikçe seni iştahım kaçıyor göze uyku girmiyor unutamaz diyormuşsun sen o benim kokumu bulamaz ki yolunu her gece içip içip beni düşünmeden yatmaz biliyorum uyunu dalından koparılmış gülün kokusu kalır mı solunca elinde sen de benim dalımdan koptun uzaklarda soldun kokun kalır mı bende Tek dileğim cehennemde senle ben buluşalım yan yana yanalım Aşkının cehenneminde ben ölmeden de yandım şimdi sen yan bakalım Sen de cepte şoku indir hemen